Yazıcı Mahallesi, Kötü Köprü yolu, Korgan. Şöyle yukarı yukarı. Samet! Samet! Abi yukarı yukarı yapalım. Evet, Kötü Köprü'deki heyelan mıntıkası olan bir yer. Malzemeyi böyle buraya fırsat buldukça moloz malzemeleri atıp vatandaşların geçişini sağlamak için en azından lombardinlerin bahçedeki işlerini görmesi ve trafiğe çıkmaması için bir çalışma. Aynen gel.
Buradan vatandaşlara tekrar duyuruyorum. Eğer evlerinde, inşaatlarında inşaat molozları varsa Kötü Köprü'deki şuradaki meydanda Korgan girişine girip meydana şu kenara bırakırsanız fırsat buldukça bu şekilde vatandaşın ulaşımı daha rahat geçirmesi için böyle serdiririz. Korgan Yazıcı Mahallesi arasındaki Kötü Köprü dediğimiz yolun tekrar ulaşıma açılması için ekip arkadaşlar çalışıyor. Değerli vatandaşlar, tekrar hatırlatayım. Evlerinde, inşaatlarında inşaat molozları olan kişiler sağa sola atmasınlar. Burada Kötü Köprü'deki Korgan girişinden otoparktan girip orada döküm sahası var. Otoparktan girip Kötü Köprü'nün tam girişine döküm sahasına dökerseniz malzemeleri biz de bunları sereriz böyle fırsat buldukça. Buradan Yazıcı biliyorsunuz yakın mesafe. Buradaki ulaşımı kapatmayalım. Şöyle. Müdürüm, bu su şu anda Sülük Gölü'nden gelen su. Ben buraya boru koymuştum zaten. Bir yol geçiş borusu bu. Bak buradan da alabiliriz bunu. Bu su Yazıcı'ya fazla fazla yeter. Gece dolduğu zaman bu sorunu Yazıcı'nın tamamı çözeceğiz. Yazıcı, Uzunkırık, Keşlik, Yenipınar'ın bir kısmını bu suyla besleyebiliyoruz. Şimdi vatandaş biliyorsunuz yer vermediler makine girmesi için. Benim kendi sabit yerim var. Bak su burada. Depomuz şurada. Şimdi şuradaki benim yerime, şu kavaklar olduğu yer, burası göçmeyen bir yer. Yani ileriki yıllarda da hep lazım olacak. Şuraya depoyu yapıyoruz abi. Sabit göçmeyen bir yer burası. Buradan da hemen yukarı yakın mesafeye 200 metre, 250 metre civarında bir mesafeye bu suyu biz dinamoyla basarsak Yazıcı'daki su sorunu çözmüş olacağız inşallah.
Su çok güzel. Net. Bunu buradan da alabiliriz. Biraz daha yukarıdan alırsak yapacağımız depoya cazibesiyle gelebilir. Bu işi çözelim müdürüm. Bak çok güzel bir su var. Bu boş boş akıyor. Sülük Gölü'nden çıkan su. Bu yarısı. Yarısı yer altından gidiyor zaten. Bunu hemen hızlı bir şekilde Yazıcı Mahallesi'ne verirsek bu sorunu çözmüş olacağız. Depoyu ben kendi yerime yaptıracağım. Oradan dinamayla yukarı depoya basarız bunu. Suyu gördünüz.